Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl nasıl indirir yapacağız. Şimdi ilk önce Nulls Brawl APK 2021 yazıyoruz. Sonra arkadaşlar oyun indir culup. Buna tıklıyoruz. Giriyor şimdi, giriyor şimdi. Girdim. Bakın burada arkadaşlar Nulls Brawl hileli yazıyor. Ve Brawler ve buna tıklıyoruz bu linke. Sonra burada download var. Ona tıklıyoruz. İndir yani. Sonra bakın uyarı gelecek. Şunu kapatalım bakın. İndir. Bende olduğu için ben indirmeyeceğim. İndir diyoruz. Geri iptal edelim. Bak indiriliyor. Sonra Rohme diye bir uygulama var. 3 noktaya tıklayıp indirilenlere tıklıyoruz. Ve bir dakika şunu iptal et. Bakın burada 36 çıkıyor. Ben indirmeyeceğim çünkü zaten inik bende. Çarpıya basmaysa o insin. Sonra arkadaşlar bunu bende inili zaten. Buna dosyaya tıklayıp bakın bu mevcut uygulamaya ait güncellemeyi yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verilerin silinmez yazıyor. Ya ben yeniden yükleyeyim. 2 problem. Wow. Şimdi ben indiriyorum. Yeni güncellemesi gelecek zaten. Bakın iniyor şimdi. İniyor. İniyor. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Şimdi iniyor bakın. Mevcut verim silinmeyecek. Bakın giriyor. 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 Yüklen artık. Bakın yükleniyor şu an. Ben arkadaşlar yükleyince geliyorum. Evet arkadaşlar yüklendi. Bakın aç yazıyor. Bitti yaz. Bittiye tıklıyoruz. Bakın Nulls Brawl çıktı gibi tıklıyoruz. Gidiyor şu an. Allah'ım ne olur hesabım gitmesin ne olur. İçerik indiriliyor yazıyorsa arkadaşlar benim hesap GG. Oh tamam. Oh. Şuraya çekelim. Bakın arkadaşlar mis. Sonra arkadaşlar dükkana gelip onun önce alıp Brawlers'ı açıyoruz. Bakın giriş yapılamadı. Tekrar deniyoruz. Ve benim tüm karakterlerim olmadığı için bu çalışmayacak. Ama tüm karakterleriniz geliyor. Sonra da hepsinin 10 level olması için Upra'yı da al Brawlers'a tıklıyoruz ve alıyoruz. Sonra bakın giriş yapılamadı diyor. O şimdi giriyor. Girdi. Bakın her şey max şu an. Mis gibi. Çok güzel. Mis. Arkadaşlar bugünkü ikinci video galiba. Neyse. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutma. Hadi bakalım bir de. Bay bay. Yanlışlıkla videoyu durdurdum.